Değerli kardeşlerim, bugün Enam Suresinin 14, 15 ve 16. ayetlerini konuşacağız. Bu ayetler bize Allah'ın tek dost ve gerçek sığınak olduğunu, ona isyan etmenin büyük bir azaba sebep olacağını ve yalnızca onun rahmetiyle kurtuluşa erebileceğimizi hatırlatıyor. 14. ayette şöyle buyurulmaktadır. De ki, gökleri ve yeri yoktan var eden, her canlıyı besleyip doyurmasına karşılık kendisi hiçbir şekilde beslenmeye ihtiyacı olmayan Allah'tan başkasını mı kendime dost edineceğim? Yine şöyle de, bana Hakk'a teslim olanların ilki olmam emredildi ve sakın müşriklerden olma buyuruldu. Bu ayet bizlere Allah'ın yegane dost ve veli olduğunu anlatıyor. Gökleri ve yeri yoktan var eden, her canlıyı rızıklandıran Allah, kendisi hiçbir şeye ihtiyaç duymaz. Ona eş koşmak, başka varlıkları dost edinmek büyük bir yanlıştır. Rabbimiz, Peygamberimize ve dolayısıyla bizlere Hakk'a teslim olmamızı ve asla müşriklerden olmamamızı emrediyor. Çünkü gerçek dost yalnızca Allah'tır. O her şeyin sahibidir ve bizlerin de gerçek sığınağıdır. Zâriyât suresinde de Rabbimiz şöyle buyuruyor: Ben onlardan herhangi bir rızık istemiyorum, beni doyurmalarını da istemiyorum. Muhakkak ki Allah, evet O, bütün rızıkları veren, sonsuz kudret ve sarsılmaz kuvvet sahibi olandır. Bu ayetler, Allah'ın her şeyi veren ve kimseye muhtaç olmayan yüce varlık olduğunu bir kez daha teyit ediyor. Bizlerden hiçbir şekilde bir karşılık beklemeden bizi rızıklandıran Allah'a başkalarını dost edinmek en büyük haksızlık olur. 15. ayet mealen şöyle devam ediyor. De ki, eğer Rabbime isyan edecek olursam, gerçekten büyük bir günün azabından korkarım. Bu ayet, Rabbimize itaatin ne kadar önemli olduğunu vurguluyor. Allah'a karşı isyan edenlerin büyük bir azapla karşı karşıya kalacaklarını bilmemiz gerekiyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bile Allah'a isyan etmekten korktuğunu ifade ederken bizlerin de bu konuda ne kadar hassas olmamız gerektiğini anlamalıyız. O büyük günün azabı öyle dehşetlidir ki ondan kaçış yoktur. Ancak Allah'ın rahmetine sığınarak bu azaptan kurtulmak mümkündür. Son olarak 16. ayette Yüce Allah şöyle buyurmaktadır. O gün kim azaptan uzak tutulursa şüphesiz Allah ona rahmet etmiştir. İşte apaçık kurtuluş budur. Bu ayet Allah'ın rahmetinin kurtuluşun tek anahtarı olduğunu anlatıyor. O büyük günde, yani kıyamet gününde azaptan uzak tutulmak yalnızca Allah'ın rahmetiyle mümkündür. Hiçbir amel Allah'ın rahmeti olmadan bizleri cennete sokamaz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bu gerçeği açıklarken şöyle buyurmuştur. İnsanlardan hiç kimse ameliyle cennete giremez. Ancak Allah'ın rahmetiyle girer.
Kardeşlerim, bu üç ayet bize Allah'ın dostluğunun ve rahmetinin ne kadar büyük olduğunu hatırlatıyor. Allah'tan başkasını dost edinmemeli ve ona asla isyan etmemeliyiz. Çünkü kurtuluş yalnızca onun rahmetiyle mümkündür. Rabbim bizleri rahmetinden mahrum etmesin ve o büyük günün azabından korusun. Bu tefsirle birlikte Allah'a olan imanımızı pekiştirmeli ve hayatımız boyunca ona sadık kalmalıyız. Gerçek dost yalnızca Allah'tır ve onun rahmeti olmadan kurtuluş mümkün değildir.